Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Klasik rutin, her hafta gerçekleştirilen klasik baskın hafta sonu saldırılarını canlı kanlı bir şekilde bu videoda gerçekleştireceğiz. Abi köy bitti, baskın hafta sonu bitti, niye saldırı yapıyorsun diyeceklere cevap olarak arkadaşlar bu madalyonlarla biz şuradan geliyoruz hızlı bir şekilde. Neredeydi o? Baskın madalyonları. Şuradan abi altın alıyoruz, iksir alıyoruz, kara iksir alıyoruz. Bunlar full ise zaten full bizde. Yıldız cevheri, ışıltılı cevher, parlak cevher alıyoruz arkadaşlar. Bunlarla bu ekipmanların skinlerini yükseltiyoruz. İnşaatçı iksiri alıyoruz, inşaatçı altını, iksiri alıyoruz. Bunları gerçekleştiriyoruz. Yani bu şekilde burada değerlendiriyoruz diyebilirim. Ama şu ekipman patlaması mıydı? Yok, bu değil. Aynen şurası. Buradan gelelim, büyük korucu dedemizin şeyini, kostümünü alalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde belki de dilek lambasını alırız veya azim şelalesini alırız. Bu şekilde bir ilerleme kat ederiz. Burayı da fullledik zaten arkadaşlar. Sonuna kadar geldik. Hiçbirini almadım. Arka plan da varmış. Arka planı alıp köyün arka planını da bugün bu videoda değiştiririz. Yalnız videoya geçmeden önce arkadaşlar, oyuna beni eklemek isteyen arkadaşlarım, kardeşlerim varsa oyunda beni ekleyebilirsiniz. Videolarda köylerinizi gösteriyorum. Hani köy incelemesi değil de köyünü gösteriyorum arkadaşım. Nasıl olmuş, nasıl bitmiş, neler yapmışsın köyünde, arka planın nasıl, kostümlerin nasıl. Klan savaş yıldızlarını arada bir söylüyorum, bazen söylemiyorum. Bu gibi bir değerlendirme yapıyorum. Klanımıza bu şekilde klansız arkadaşlarımız varsa, tek tabanca takılan arkadaşlarımız varsa klanımıza gelip bizlerle birlikte klan savaşlarına katılabilirler. Baskın haftanın sonu saldırılarını yapıp kendi köylerinde, kendi klanlarındaki baskın gününe harcayabilirler. Bu şekilde belediye binası 17 şartı var. 17 ve üstü gelebilir diyelim, hatırlatmalarımızı yapalım. Son olarak da kanala abone olup şu videoyu da bir like atarsan mükemmel olur güzel kardeşim diyelim. Hemen videomuza geçelim. İlk olarak şuraları bir toparlayalım. Orada 140 tane kalmış. Onu da alırız. Savaştıkça alırız. Şuradan gel 450 madalya. 500 ışıltılı cevher, 450 madalya. 15 tane neydi bir şey görmedim. 550 madalya. Kudretli lezzet 550 madalya. 650 parlak cevher. 650 madalya. Kudret lezzeti abi 750 madalya. Bunlar ne böyle ya? Parlak cevher o bu. Buraya para harcasaymışız demek ki hiç tırtmış abi. Yani para harcanmazmış buraya.
Para verenler var mı? Bunun ne oluyor bu? Etkinlik. Etkinlik biletini alan var mı arkadaşlar aranızda? Buraya gelip para harcayan. Son olarak da arka planımızı aldık ve yerleştirdik. Şimdi gelelim, arka plan nerede? Arka planı değiştir. Klasik diyor. Bu mu? Yeni. Aynen. Seçelim. Bir tık daha şey arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim size? Hani bir tık daha beyaz bir arka plan. Oynanır mı? Oynanır ya. Burada oynarız. Bir şeyler yaparız. İlerleriz. Gelelim şimdi abi. Aha, alamadık. Vallahi alamadık. Şeyi alamıyoruz. Sadece Azim Şelalesi'ni alacağız gibi. 4650 diyor. 3470. Hemen şöyle bir şey yapalım. 140 kalan madalya 140. Yani buna 140 daha eklenirse alınıyor mu? Yok. 540 oluyor. Biz şuradan gelelim 3100'e Azim Meşalesini alalım. Buna da hep Azim Şelalesi demek istiyorum. Bunu ben alamamıştım arkadaşlar. O yüzden şimdi aldım. Şuradan yıldız cevherini harcayacağım. 45 kaldı. 45'e de abi hiçbir şey alamayacağız gibi duruyor. O 100 taneyi aldığımız zaman bunu da burada sıfırlarız. Bir şeyler alırız. Bir hesap kitap yapar ilerleriz. Şurada da bu neymişti abi? Kahraman ya, kullan gitsin. Satamıyoruz zaten. Şunların hepsini kullanıyoruz arkadaşlar. Maksat burada gözükmesin. Sonrasında asıl konumuza, baskın hafta sonuna gelelim abi. Yani orada kısa günün kârı bir arka planımız oldu arkadaşlar. Şeyi alamadık. Şimdi buradan da Büyücü Vadisi'ne bir saldırı gerçekleştirelim. Buraya. Güzel köy. Şu şekilde ordu kombinasyonum var. Buraya saldır diyeceğim. Şuradan barbarlarla şu iç kısma doğru açalım abi. Şu alttan gireceğim. İki tane barbar kaldı. Hadi lan. Hadi lan, alırsınız lan. Dev golemi koyduk abi. Dağ golemi koyduk. Şimdiden sonrasına biraz ilerlesinler. Şu alt kısma şeyleri göndereceğim arkadaşlar. Elimde bulunan planör binicilerini alt kısma doğru ilerleteceğim. Şuradan gönder gitsin abi.
Abi şu cehennem bize var ya büyük sıkıntı ya. Vallahi büyük sıkıntı ya şu cehennem. Zaten asker de kalmadı. %23'lük bir değer aldık. Ya bunlara zaten pek takılmıyorum abi. Zaten daha ne alabiliriz ki? Şöyle bakalım. 31.000 almışlar. Yani bir şeyler yükseltirken hani köyler bitmemişken bir rekabet vardı. Hızlı hızlı şeyler yapıyorduk yani. En çok kim alır kim alır falan, bunlara kendi aramızda bir yarış vardı ama artık arkadaşlar hiçbir yarışın içinde bile değiliz. Çünkü köyler neredeyse bitti. O yüzden hiçbir sıkıntı yok abi. Hiçbir sıkıntı yok. Temizinden böyle ilerliyoruz. Alırsak alıyoruz, alamazsak kalıyor abi yani. Temizinden. Hemen şey atalım da. Şifa da pek etkilemiyor abi. Cehenneme takılan şeyi, dağ golemini pek etkilemiyor. Elimde bir adet planör binicisi kaldı. O bir adeti nerede değerlendirelim? Şu dışarı atalım abi. Şu dışarıyı temizleyelim. Alanımızı biraz genişletelim. Yüzdemizi arttıralım. Şuradan bir tane şuraya at. Abi sen bu köye nasıl bir düzen verdin ya? Çok saçma, garip bir düzen değil mi? Son bir adet barbar kaldı. Şunu şuraya atayım abi. Şuradan da şuraya bir tane büyü atalım ki diğer savaşta bize yardımcı olsun. %52 aldık. Yani %29'luk bir değer daha aldık abi. Toplamında %52. Tekrardan saldır diyorum abi. Üçlesem ne, üçlemesem ne. Ben burada zaten tamamen zevkinden oynuyorum. Hiç şeyim yok yani. Şuraya bir tane daha şifa atalım. Şu cehennemi donduracağız. Planörle bir... Abi bir tane daha mı cehennem varmış ya? Abi vallahi şu cehennemlerden var ya bıktım, usandım ya. Dağ goleminin içinden geçiyorlar abi. Hiç oynayamıyoruz.
Lan köy nasıl savunuyor be? Lan böyle bizim köyler böyle savunmuyordur ha var ya. Yemin ediyorum bizim köyler böyle savunmuyordur. Şuradan savaşı bitir diyeceğim. Tekrardan %7'lik bir değer aldık abi. 7 nedir ya? Vallahi 7 nedir? Tekrardan buraya saldırayım abi. Bütün haklarımı ben buraya harcayacağım herhalde. Saldır gitsin. Sıkıntı yok. Şuraya tekrardan şeyi atacağım. Hop hızlı bir şekilde dağ golemine gönderdim abi. Hop şuradan bir planör. Bu sefer üçlerim gibi de. Şu cehennem bize çok zarar vermezse bu sefer üçleriz abi. Ama sanki cehennem bize çok büyük zarar verecek gibi duruyor. Şuradan tekrardan, şuraya tekrardan gönderelim. Sağlı sollu, sağlı sollu bir ilerleme kat edelim. Şuraya destek amaçlı iki tane de barbar gönderdim. Süper barbar. Bak topa bak nereye geliyor. Lan Allah'ın topunu görüyor musun? Lan golemle hiç uğraştırtmayacağım şunu da, golem onu gördü ya. Şimdi gelecek. Keşke golem kardeş hiç uğraşmasaydım ben. Lan oğlum senin bu senin kalemin değil. Sen niye geldin ki? Bir dakikalık bir süreç var. Hem yukarıda birazcık şeyler var abi. Hem de aşağıda birazcık var. Aşağıdakiler gerçi çok azmış. Yukarı hızlı bir şekilde çıkarsak bir dakikanın altında yani çıkarsak üçleyemeyiz. Bir dakika gibi bir süremiz varken üçleriz. Yani 30 saniyede burayı dümdüz edip çıkmamız lazım. Başka da köyün hiçbir yerinde bir şey kalmadı. Çok uğraştık be ama oldu. Vallahi çok uğraştık ama oldu. Temiz. Geldi abi. Bir dakikanın üstünde süremiz var. Yetişir ya. 2-4 tane birlik var orada. Onları alırız ya. Onlar da bizi indiremez ya herhalde. İndiremez. Bir tane hava savunması vuramıyor. İki tane top var. Yok abi gelir ya. Vur lan kafasına. Aslanım benim be. Vur lan, helal sana. Vur ona da lan. Şöyle bir vursa var ya gitti ya. Ama vurmuyor. Neden? Çünkü bekliyor. Hareketi tamamlaması lazım. İki saldırı hakkımız kaldı. Bu iki saldırıda da barbar kampına saldıracağım. Çünkü ejder kayalıklarını biliyorsunuz. Videoları izleyen arkadaşlarımız nefret ettiğimi biliyor. O yüzden ejder kayalıklarını hayatta saldırmam abi.
Buraya iki saldırıda hiç üçlemeyeceğimi bırak lan %7'lik bir değer alacağımı bileyim. Yine oraya saldırmam. Ki burada harbiden sağlammış. Şuradan dağ golemini içeri bırakacağım. Girişe hemen sonsuz öfkelendirme ve hızlı bir şekilde iki tane attık ya. Neyse iki tane şuraya atalım ki elimizde kalmasın. Hadi lan oğlum yine dışarı çıktı bu ya. Lan gir içeri o iki şeyi al işte, büyük ağır savunmayı, topla tüfeği al oradan. Ben seni o yüzden gönderdim içeri be güzel kardeşim. Sen niye gidiyorsun turluyorsun oradan oraya, buradan buraya, şuradan şuraya. Ne gerek var be. Şimdi iki tane dev geldi başımıza. Bunlarla da uğraşıyoruz abi. Devlerle. Dağ golemine nasıl vuruyorlar abi ya. Sizlere ömür. %40'lık bir değer aldık abi. Bence mükemmel oldu. Az önceki saldırıya nazaran bence güzel oldu. Son bir hakkımız var. Onu da yine tekrardan buraya kullanacağız. Bu sefer belediye binasını alma odaklı saldıracağım arkadaşlar. O yüzden aşağıdan atacağım. Hemen şeyi de attık abi oradan. Şifayı da attık. Hepsini attık. Süper barbarları arkadaşlar golem yanına bilerek bırakıyorum. Neden? Çünkü hani golem kalkar ederken barbarlar canını azaltıyor. Veya iki vuruşluk can varsa barbarlar canı şey yapıyor. Minimalize ediyor. O şekilde vuruyorum abi. Güzel oluyor. İki tane kaldı. Şunları da atalım. Şuradan bir tane daha şeyi gönderelim. Üçlenir mi? Üçlenmez arkadaşlar. Hiç hani boşa şey yapmayalım. Çünkü çok savunma var. Çok şey var. Çok zor abi. Şunu şuraya atalım. Alamadık lan. Bir tane binaydı. Lan bir %1'lik kısmı bile alamadık. Çarpma ne işe yarıyorsun be kardeşim? Yer mi doldurmak senin amacın?
Hemen şöyle eve dön diyelim. Hızlı bir şekilde bakalım. Ne kadar almışız? 17.000 almışız arkadaşlar. Olsun, zaten bir yere harcayamayacağız. Maksat baskın hafta sonu saldırısını yapabilmekti. Yaptık ve abi gözüme bir tuhaf geldi ya köy. Arka planı değiştirdik ya. Baskın hafta sonu yapıp madalyon almaktı. Yaptık. Görevimizi yerine getirdik. Amaç oydu zaten. Hani ekstra bir şey yani çok yükseklere alıp bağış yapamıyoruz zaten. Bağış yapamadığımız için bu şekilde saldırılarımızı yapıyoruz. Madalyonumuzu alıyoruz. Yani 5 saldırıda yapsak aynı madalyonu alacağız. Bir saldırıda yapsak muhtemelen aynı madalyonu alacağız diyelim. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayan arkadaşlarım, kardeşlerim varsa abone olmayı, şu videoda bir like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.